DEDE! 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 Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanın, baba müptezel Ses ver nerede çarşafım Gördüğüm bu paketler benim derdim şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korku mu dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zaman malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı korneşemiz yerinde Size ayrı de bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sikerim beni Gidin heyecan abinize selam söyleyin Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı Moru kim kimden yaptı alıntı O şişko menajerin ona söylüyorum Dikti atmadan önce adam gibi uyarıyorum Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o sözü oluyorum sanki deli Bize bulaşmayın biz de fites atmayız geri Bize diz atanlara atıyoruz seni Bizde rakı yok dayı hani bize sigara Anlayacak. Sokakta yine siren sesleri Mik başına tetikçi kaldır elleri Kopmaya devam baba ayık bizleri İltimale yazıyoruz evet sizleri Ders matematik baba kafam trilyon Bana soru sorma